E M T ekibi hangi sınıfta oluşacağına bağlı aslında bu. Ee, birkaç tane sınıfı var. İşte E M T tip bir mobil, tip bir fixed, iki, üç ya da özel ekipler gibi seviyeleri var. Dolayısıyla nasıl bir ekip kuracaksanız ona yönelik de bir personel ihtiyacınız doğacaktır. Ee, ve o personel ihtiyacını karşılamak için bazı meslek gruplarına ihtiyacınız olacak. Bunların çoğu sağlık personeli olacak, e, kendi branşlarında çalışan ama onun dışında lojistik personelleri, teknik personeller ve benzeri personeller de var bu ekibin içerisinde. Öncelikle bunu sağlamak gerekiyor. Sonrasında lojistik bir hazırlık yapmak gerekiyor. Ee, işte krokiler üzerinde yapacağınız hizmeti karşılayacak bir alan yaratmanız gerekiyor ve buna yönelik genellikle çadırlar kullanılıyor bunun için. Ee, işte barınma alanları, çadırlar, medikal ekipman ve benzeri birçok malzeme temin etmeniz gerekiyor. Asıl işin büyük kısmı ise bunları dokümante etmek, yani bunları kanıtlamak. E, ve bu yaptığınız bütün çalışmaları, yaptığınız eğitimleri, hazırlıkları, hangi standartlarda çalışacağınızı her şeyi dokümante ediyorsunuz ve yazılı olarak e, belirtiyorsunuz ve verifikasyon sürecine geçiyorsunuz. Sonra da eğer Dünya Sağlık Örgütü E M T inisiyatifi sizi onaylarsa artık E M T ekibisiniz. Hayırlı olsun.